Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem Hatice annemiz ile evlenmesidir. Adımızdan emin olduğumuz gibi bu evliliğin tamamen Allah'ın planlaması ve programlamasıyla olduğundan da emin olmamız gerekir. Çünkü 25 yaşında bütün Mekkeliler tarafından sevilen, kimin kızını istese hiç çekinmeden kendisine verecekleri bir adamın dul, daha önce birden fazla evlilik yapmış ve birden fazla çocuğu olan bir kadınla evlenmesi çok da makul olan bir şey değildir yani. Çok alışılmış, makul olan bir durum değildir. Allah, Peygamberimizin Hatice annemiz ile evlenmesini özellikle takdir etti. Çünkü bunun bazı sebepleri vardı. Hatice annemiz Peygamberimizden 15 yaş büyüktü. Bu evliliğe sebep olan siyer kitaplarının bize aktardığına göre Hatice annemizin ticaret kervanlarının bir tanesine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem işte komisyoncu olarak veya işte müdür olarak, pazarlama müdürü olarak Peygamberimizi seçti. Ve aleyhissalatu vesselam da ticaretini icra etti. Geri döndüğünde kölesi Meysere'ye sordu. Nasıl bir yolculuk yaptınız dedi. O da Peygamberimizden gördüğü güzel ahlakı, işte ticaret konusundaki zekasını, nasıl mal hukukuna riayet ettiğini, yani insan hakkına nasıl riayet ettiğini, bunların hepsini anlattı Hatice annemize. Zaten Hatice annemizi asıl dikkatini çeken, her sene aynı dönemde aynı malı göndermesine rağmen neredeyse iki katına çıkan bir kar var o seneki ticarette. Dikkatini o çekiyor zaten. Ne oldu? Çünkü müşrik toplumlarda ahlak erozyona uğramıştır. Kim kimin malından ne kadar çalabiliyorsa onu kar olarak düşünür. Hele bir kadının ticaret malı olunca her yolculuğa giden aldığı maaşın yanında çalabildiği kadarını da çalardı. Aleyhisselatü vesselam çalmayınca haşa ondan çalmak. İki katı kar Hatice annemize geldi. Meysere de onun güzel ahlakını anlatınca Hatice annemiz o dönemde çok samimi olduğu bir arkadaşına Allah Resulü'nü çok beğendiğini, ahlakını çok beğendiğini ve ona evlilik teklif etmek istediğini söyledi. O da iyi bir şey yapacağını söyledi ona. Aleyhisselatü Vesselam'a evlenmek teklif etti. Aleyhisselatü Vesselam da kabul etti ve aralarında bir evlilik oldu. Peki henüz nübüvvete 15 yıl var. Aleyhisselatü Vesselam 25 yaşında, 15 sene sonra Allah ona peygamberliği indirecek. Niçin Allah Hatice'yi peygamberimize seçti? Bunun birinci sebebi şuydu. Çünkü Hatice zengindi ve Allah Resulü davete başladığı zaman mala ihtiyacı olacaktı. Allah istedi ki onun yanında zengin birileri bulunsun, onun davetine mallarıyla katkıda bulunsunlar. Onun için ilk Müslümanlardan biri Ebu Bekir'dir. Allah Mekke'nin en zenginlerinden birini Müslüman kılmıştır. Bir tanesi de Hatice annemizdir. İkisi de bütün mallarını, varlarını, yoklarını Allah Resulü'nün davası için harcamış, mallarını tüketmişlerdir. Bu birinci sebeptir.
İkincisi ise Allah Resulüne peygamberlik geldiğinde Allah peygamberimize olgun, olayları değerlendirmeyi bilen ve bir anne şefkatiyle kocasının arkasında duracak bir kadın seçti. Yani mesela peygamberimize ilk vahiy geldiğinde eğer Hatice annemiz değil de Ayşe annemiz olsaydı belki korkudan düşüp bayılırdı. Yani 17 yaşında, 16 yaşında bir kız çocuğu Peygamberimiz diyecek ki ben bugün mağaradayken bana biri geldi, beni sarıp sarmaladı. Sonra çıktım baktım onu bütün kanatları bütün semayı kaplamış bir şekilde onu gördüm deseydi muhtemelen Ayşe annemiz orada düşüp bayılırdı korkudan. Yani ama Hatice annemiz o gün artık 55 yaşına gelmiş. Hem hayatı görmüş anlamış bir kadın, hem eşraftan bir kadın, hem de çevresindeki olayları güzel değerlendiren bir kadın. Hemen ne dedi peygamberimize? Vallahi Allah seni yarı yolda bırakmaz dedi. Sen ki fakiri doyurursun, misafire ikram edersin, muhtaç olan insanın yardımına koşarsın, senden yardım talep edene el uzatırsın. Vallahi Allah seni yarı yolda bırakmaz, Allah seni rezil etmez dedi. Bunu kim söyleyebilir? Bunu hayatı tanıyan tecrübeli, olgun bir kadın söyleyebilir. Ancak ve Peygamberimizin bütün korkularını dindirdi. Sonra ona ikinci güzel bir teklifte bulundu. Benim amcamın oğlu var dedi. Varaka. O da hani vahiy okur, İsa Aleyhisselam'a ittiba eder. Gel istersen seni onun yanına götüreyim dedi. Bir de ona danış dedi. O da Peygamberimiz kendisine cin geldiğini düşünüyordu Aleyhisselatü Vesselam. Cinlendiğini düşünüyordu. Varaka ne dedi? Hayır, bu Musa'ya inen namus neyse, İsa'ya inen namus neyse sana gelen de aynısıdır dedi. O da Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem rahatlattı. Peki biz buradan ne öğrenmeliyiz? Yani bu Peygamberimizin iş hayatından, Peygamberimizin evliliğinden ilahirihi. Demek ki Allah bir son planladığı zaman onun bütün sebeplerini kendi kudretiyle yaratır ve hiç kimse o sebeplerin önünde duramaz. Yeter ki Allah bir neticeye karar kılsın, Allah azze ve celle bir plan yapsın. Kendi gözetiminde, kendi gücünün altında onun bütün esbabını hazırlar. Bütün beşeriyet de onun karşısında dursa hiç kimse onun karşısında duramaz. Mesela bunun örneklerinden biri neydi? Kasas suresinin tefsirinde anlatmıştık. Allah Musa aleyhisselamın bir gün büyüyüp Firavun'un mülkünü yerle bir edip onun o güne kadar zulümle biriktirdiği bütün o servete Musa aleyhisselamın varis olmasını diledi. Ve öyle bir senaryo, kader senaryosu yazdı ki Allah azze ve celle, bütün beşeriyet bir araya toplansa böyle bir kader yazalım, böyle bir plan, böyle bir senaryo yazalım deseler, böyle bir şey yazmaları mümkün değil.
O sene erkek çocukları öldürecekler de annesi korkacak, çocuğu sala koyup nehre atacak da nehir gidecek Asiye'nin evinin önünde duracak da Asiye de tam şey ya bu, kısmet ya bu, Asiye de işte kısır bir kadın olacak da Musa'yı görünce Musa'yı sevecek de saraya alacak da sonra Musa bir adamı öldürecek de adamı öldürdükten sonra gidecek Medyen'in salih adamına denk gelecek de orada hem çobanlık yapıp hem hikmeti hem tevhidi öğrenecek de falan filan. De gel insanoğlunu topla bir araya. İnsanoğlu böyle bir öykü yaz desen adam böyle bir öykü yazamaz. Roman yaz desen adam böyle bir roman yazamaz. Onun için mümin Rabbine güvenmelidir. Eğer Allah bir netice takdir etmişse, bütün beşeriyet bir araya gelse Allah'ın takdir ettiği sebeplerin önüne geçemez. Allah'ın takdir etmiş olduğu o netice günün birinde mutlaka ama mutlaka yerine gelir. Çünkü Allah ne buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de? İnne kulle şeyin halaknahu bi kader. Biz her şeyi bir kaderle yaratmışızdır. Her şeyi bir ölçüyle yaratmışızdır. Hiçbir şey ölçüsüz tartısız değildir. Yani Allah rastgele iş yapmaz. Allah rastgele yaratmaz. Allah rastgele seçmez. Bunları bildiğimiz zaman alemlerin Rabbi olan Allah'a karşı güvenimiz daha fazla artar inşallah.